İyi günler, ben Doktor Ahmet Şahbaz. Ee, Moiz Hoca ile İbranice kursunu, kursuna başlamam Facebook üzerinden oldu. Ee, Facebook üzerinde Moiz Hoca'nın e, ilanını verdiği kursa başvuru yaptım ee, ve Moiz Hoca sağ olsun kabul etti. Ee, söylemek istediğim e, özellikle dil alanında birçok kursun olduğu, e, birçok farklı dilde ama İbranice, İbranice'de bunun kısıtlı olması. Sağ olsun Moiz Hoca da bunu, e, bu boşluğu güzel dolduruyor ve bu karşılığında da ücret almaması e, ve bunu e, sırf e, kültür hizmeti olarak sunulması çok büyük bir e, şans. E, ben özellikle e, herkese tavsiye ediyorum. İbranice'ye merakı olan ve gerçekten öğrenmek isteyen herkese tavsiye ederim. E, Moiz Hoca iyi bir eğitmenin haricinde çok fedakar bir insan. E, dil eğitiminin haricinde daha birçok e, konuda ondan öğrenebileceğimiz çok şey olduğuna inanıyorum. Açıkçası herkese tavsiye ederim. Ve e, avantajı da e, konuşmaya dayalı bir kurs olması. E, ben gayet memnunum. Herkese de tavsiye ederim.